Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Ya Çok Seversen dizisinde bu hafta neler olacak? Gelecek haftaki bölümlerde bizleri neler bekliyor? Tüm detaylar bu videomda olacak. Videomu sonuna kadar izleyerek dizimize ait detayları ilk sizler haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri daha fazla merakta bırakmadan isterseniz analiz videoma geçelim. Biliyorsunuz arkadaşlar, Leyla Ateş'e oyun oynuyor ama farkında olmadan gerçekten aşık olacak. Ama bilmediği bir şey var ki Ateş Leyla'nın her şeyine hakim arkadaşlar. Ne iş yaptığını ailesine kadar her şeyi biliyor aslında. Asıl oyunu Ateş Leyla'ya oynuyor. Yani önümüzdeki bölümlerde Ateş Leyla'nın gerçek yüzünü öğrense dahi büyük bir tepki vereceğini düşünmüyorum. Sadece aralarında bir yüzleşme gerçekleşecektir ama daha sonra ise ikili birleşip diğer ekip arkadaşlarına oyun oynayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Peki Ya Çok Seversen dizisinde Leyla Ateş yakınlaşması ne zaman gerçekleşir diye soran arkadaşlar için zaten ben yakınlaşmanın gerçekleştiğini düşünüyorum ama birbirlerine aşklarını iki veya üç hafta sonra itiraf edeceklerini bekliyorum arkadaşlar. Peki Ya Çok Seversen dizisine de Leyla ve Ateş birlikte olsun isteyenler videomuzu beğenip sayımızı gösterelim arkadaşlar. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe buradan kanalımdan sizlerle paylaşmaya devam ediyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.